Arkadaşlar, Mobil Kız Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda e, kardeşim var.
Hı?
Ama o, oyundan çıktı. Telefonu kasıyor telefonu.
Kasıyor. Telefonum değil. Annemin telefonuna yükledim.
İyi, neyse, bu kadar da <laughs> önemli değil bu. E, bugün sizlere arkadaşlar e, leopar evcilleştirmeyi göstereceğiz. E, öncelikle kaçmasın diye...
Ben bir kere indirdim.
Ha, geldi.
Değildim. Ne?
Öncelikle kaçmasın diye leoparlar böyle bir yer yaptım.
Ne?
Çit, çit, evet. Şimdi tamam.
Arkadaşlar biz farklı mod indirdik diye böyle oldu.
Farklı mod derken Batu.
Ya, yani farklı sürüm indirdik diye attık her şeyimizi, bunu attık.
Evet.
Yani ben öldüreceğim onlara.
Zaten söylemiştim, ben bunun videosunu çektim.
Olmazsa.
Neyse, o zaman hemen başlayalım. Tamam, önce şimdi leoparları koy. Bir saniye yavru.
Sonra
Ha, şu balığı tutacaksınız. Böyle gelecek size, gelecek böyle bakacak mal gibi. Sonra yönünü değiştirecek. Gel. Oğlum gel. Gel pis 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 pis.
o zaman ben
Evet, kim çıkacak? Basacaksınız ona. Aha. Böyle bir.
farklı oldu. Gör, ben de deneyeceğim.
Hmm.
Bakalım.
Evet. Böyle feed'e de bastığınızda besliyorsunuz.
Fi. Fi.
Evet.
Fi.
Tamam Batu, anladık. Şimdi seni ayaklandıralım. Sen böyle oturma. Benim yanımda dur ki. Seni çiftleştireceğim.
Valla. Ha.
Dur. Stand.
Çekil, ben bir tane daha yum, bir tane daha yumurta.
Tamam. Sen ana yavru geldi. Bunu da eğer yapabilirsek. Arkadaşlar bu arada annem süpürge süpürüyor.
Ne? Ya kaç tane?
Süpürge süpürüyor. Evi temizliyor. O yüzden ses gelebilir. Bana bak.
Bir dakika.
Hey. Cücük. Oha.
Cücük mü?
Anam tem gelmişti ya. Ben görmedim onu.
Bismillah, ben bir daha atıyorum. Tamam.
Gel gel gel. Pis, pis, pis. Hadi. Hadi.
Gel.
Çiftleştiler.
Aa, bir dakika. Tem çıktı. Tem. Tem. Tem tem tem.
Evet. Bakın daha.
Kimi evcilleştirdim ben?
Aha. Başka bir kedi çıktı. Ve böyle de.
Tem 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 tem.
Pisi pisi.
Tem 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 tem.
Bunlar leopardan sonra şey oluyorlar.
Ya çekil.
Aldatacağım seni şimdi, dur. Feed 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 feed.
Dur geri gel gel gel.
Gel seni bununla çiftleştireceğim.
Ben gelmiyorlar bunlar. Ya tem çıkıyor ama ben basıyorum, ne olacak? Tem çıkıyor.
Teyme bası bas bas hemen bas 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 bas. Sana feedleyelim bari, gel. Feed. Feed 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 feed.
Gel bakayım. Gel bakayım.
Sana da feed. Feed.
Çekil. Gelsene. Çocuğum evladım.
Feed.
Adam gelmiyor. Çocuk.
Of ya, bu ne? <laughs> Ve evet arkadaşlar, umarım e, videodan yararlanmışsınızdır.
Gördüğünü. Aynen.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ama ben bir tane bile evcilleştiremedim.
Bu cehennemden kurtulmak istiyorum. Bir sürü yavru var. Ezeceğim gideceğim şimdi bunları.
Dur, bende diamond var. Hı.
Öldürme. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Tem.